İhtiyar ayak.
Ya şey tuvalete gidiyor mu?
Herkes hadi yapar.
Allah. Ya şimdi aklıma benim işim geldi şimdi. Zorladım aklıma geldi.
Ondan çok benim daha bozuk. İki vida bir yomuldum sularda.
Yapma ya. Şeyde aşağıda bozma tuvalet var bak Sefer.
Son üç günde bunu girelim.
Onu da işte kurban kesiyorduk ya burada.
İyi ben çok oldu.
Kurbanı yaptırdık onu. Gelen gelen.
Biz bir sene gittik öyle bir yere de yoktu.
Geliyor Doğru ya.
Mahvolduk. Evin içine gir çık gir çık gir çık.
Milletin evinin içinde de rahat edemezsin ya, değil mi?
Evet. Ya da böyle çoban evi gibi yapmış. Böyle oturmalık bir ev değil yani. Bir oda, bir tuvalet.
Evet.
Koyunların yanında, köyün dışında bir ev.
Yatışacak gibi öyle sanki.
Alışık. Alışmayacaklar ama.
Kendini ama çekerse oraya daha kötü değil mi? Öyle?
O bir kafa tuttu ya, şimdi bir iki kere onlar girişirler birkaç kere.
<laughs>
Şimdi o da kendi çapında bir yer edinmeye çalışır.
Evet.
Bunlar çok cins, Ligorinler şeyi böyleymiş. Horozları. Sertmiş çok yani.
Evet.
Et yiyor diyorlar abi.
Allah.
Hı.
Bunun bunlar mıdır acaba?
Evet. Ama şimdi nefes almaya canı istemiyor bu.
Şuna bak ya bak. Vallahi şimdi durdukça bir tekme atasım geldi ya.
Heh.
<laughs>
Orada da var, cin horozu var.
Nerede?
Bak ses geliyor.
Aşağıda bir yerden bu ötüyor, aşağıdan bir horoz ötüyor.
Aa, kertiniyor tavuklar ha.
Ha?
Beyaz. Beyaz da kertiniyor.
Allah.
Baba nasıl vurdu tavuğa? Orada hep kavga çıkacak.
Yani belgesel tadında
<laughs> Egemen haftalar <laughs> nasıl topuk yaptın? Hafta sonları çık bakalım biraz buraya.
Tamam.
Tavuklara bak, kuşlar gerçi son turları dönüyor.
son demleri kuşlar.
Vallahi böyle bir düzene otursun her şey, tertemiz olsun o sefer. Bir yeri bitiriyoruz, bir yer çıkıyor baksana. Onun için diyorum ya, tavuk düzeni hepsi orada olsun. Zaten bizimkiler oraya gelip gidiyor.
Evet.
Orada kalıyor.
Bunlar yakında başlar yumurtlamaya. Bir, iki. Oradaki bak genç. Geliyor ya o tarafa. Üç. O atakslar. Bunlar olmuşlar artık yani. Bir aya dökülür onlar.
Vallahi. Onlar küfür edici gibi biraz daha.
Hı hı. Genç onlar, genç.
Şu bak o tam horozu kopar onlara ya. Yüzüne gelmese. Alışacak alışacak o ya biraz.
Onu yakalayamaz o. Bir yerde kıstırmadığı sürece yakalayamaz.
Yakalamaz değil mi? Baksana teyin gibi ya. <laughs> Bunlara bak. <laughs>
Ne bunlar?
Hemen şöyle şöyle yapsam bir et olsa tamam ya. Hemen <laughs> hemen çıtlatırım ama.
Razıyım diyor yani.
Yok ya şu ikisi bak orada duranla
Üç tanesi yok ya hiç.
var yok arası bir şeyler değil mi?
Göz kirliliği. Yediği ya zarar mı?
<laughs> Yemiyordu galiba baksana da. Her geçen gün etinden kilogram düşüyor.
Evet.
Babama diyeyim de bunu uçursun ya bir ara. <laughs>
Üçünden bir porsiyon çıkar işte bu.
Egemen Hamza'ya göster videoya gidince.
Göstereceğim.
Haydar deme canlı gibi de.
Ben asıl ben asıl kavgayı çekemedim ya.
Bak şimdi bizim brakelin kuyruk gibi duruyor bak.
<laughs> Düşmeye başladım. Baba. Dökecek galiba.
Ne yapıyorsun nine diyor.
Nineye bak. <laughs> Binecek galiba. Nineye son bir güzellik yap ya, nine gidecek. Aha. Ne? Nineye bak. Ha. Nine ne girdi bu ya? Kar beyaz be.
Herkese, herkese atar, herkese gider.
Baba kuyruğu hiç durmuyor
Vallahi.
Tavuk ekmeği gitmezse bu burada bu
brakel gibi.
<laughs>
şekilde bu tempoyla
Hadi. <laughs> Vallahi çatar çatar ayaklar.
depara kal.
Horoz hemen bak onun yanına gidiyor. Tavukların yanına gidiyor. İyi. Hareket de yapsın işte bak. Allah Allah. Niye öyle giriyorlar ya tavuklarla?
Önce bir kafa tutuyor, bakıyor, aa, nereye?
<laughs> Kaçıyor. Deniyor ama bir yokluyor.
Öyle.
<laughs>
Ama yakalayamaz hayatta ya. Yani.
Baba bu da ama direkt saldırıyor bir tavuğa saldırınca sarı. Baba sarı ne kadar kendinden kaç yaş büyük horozu bastırmaya çalış.
O iki yaşında vardır ha.
Vardır kart mı?
Baba kuyruğu hala dik sarının.
Bayağı sert ya. Aa.
Öbürü dört aylık abi. Yazın başında aldık işte. Civciv aldı. Üç dört aylık. O yaşında doldursun onlar da gençliyor.
<laughs>
Bunlar da niye duruyor en azından?
Vallahi ya şunlar var ya.
Hareketli en azından.